Bugün inmesi PUBG kadar uzun süren neredeyse az önce baktım. Oyunu deneyeceğiz. Evet, bu. Easy Lollipop. Hatta sizin için işaretliyoruz arkadaşlar. Bir dakika. Görmeyenler varsa kırmızıyla işaretliyor. Çok ince özür dilerim. Kapattım. Evet, şimdi girelim. Ben az önce girdiğim için birazcık hızlı indiriyor. Normalde şöyle şöyle bakın. Normalde şöyle ilerliyordu. Bir dakika. Tabii ki böyle ilerlemiyordu arkadaşlar. Bakın buralarında yavaşlamaya başladı gördüğünüz gibi. Bu saçma bir görüntü kaydı. O yüzden 2 dakika izlemiş olur. İkilerde gördüğünüz gibi. O yüzden kaydım korkuyoruz, anlamışsınızdır. Yani neredeyse PUBG Mobile gibi. Bir adamın koşmasını izlemek ayrı sıkıcı.